Dünyanın en uzun sahillerinden biri olan Çevlik Plajı sabahın erken saatlerinden itibaren balık tutan ve yüzen vatandaşlar ile doldu taştı, sosyal mesafeye uyulmadı. Samandağ ilçesinde bulunan ve dünyanın en uzun sahillerinden biri olan Çevlik Plajı, yeni tip koronavirüs kısıtlamasının kaldırılmasıyla sabahın ilk ışıklarından itibaren yoğun bir kalabalıkla karşılaştı. Vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren denize yakın parklarda oturdu, sahilde gezinti yapıp denize girdi. Bazı vatandaşların güneşlenmeyi tercih ettiği görüldü. Amatör balıkçılar da deniz kıyılarındaki yerlerini aldılar.
Açılması çok iyi oldu. Ee, hiç olmazsa Covid on dokuzun e, çabuk gitmesi, insanların daha rahat olması, sağlık açısından çok çok iyi olması, yani halkımız için çok çok iyidir.
Denizde yüzen ve oturanların sosyal mesafeye uymadıkları görüldü.
Evet, sezon açıldı. Biz de Mart ayından beri evdeydik çocuklarımızla. Sezon açılınca biz de tabii ki burada da evimiz var. Buraya geldik. En azından bir nefes alıyoruz. Çünkü çocuklarla ve biz bayağı bir yorgun. Bu virüs çok kötü bizi hepimizi etkiledi yani. Sezonun açılması iyi oldu ama insanlarımız keşke sosyal mesafeye daha çok uysalar biz de daha çok memnun oluruz.
Sezonu üç ay koronavirüsten dolayı kapalı olduğu için şu aralar tam bir balık mevsimi.